Yer fıstığı bir baklagildir. Ahtapotun 3 kalbi vardır. Bal güneş görmediği sürece asla bozulmaz. Karıncalar asla uyumaz. Dünyanın en hızlı büyüyen bitkisi bambudur. Bir günde yaklaşık 90 santim büyür. Yunuslar gözleri açık uyurlar. Rusya'nın dörtte biri ormanlarla kaplıdır. Atlar bir ay ayakta kalabilirler. Hamam böcekleri 250 milyon yıldır yaşıyor. Timsahlar bir renk körüdür. Ayı yuvalarının girişleri hep kuzeye bakar. Yetişkin bir ayı bir at kadar hızlı koşabilir. Hiçbir kağıt 7'den fazla katlanamaz. Sümüklü böceklerin 4 burnu vardır. Salatalığın %96'sı sudur. Kelebekler ayaklarıyla tat alırlar. Dünyada insan başına düşen karınca sayısı 1 milyondur. Dünyanın en büyük hayvanı mavi balinadır. Ağırlığı yaklaşık 26 tondur. Bir inek hayatı boyunca 200 bin bardak süt üretir. Penguen yüzebilen ama uçamayan tek kuş türüdür. İzlediğiniz için teşekkürler.